Arkadaşlar hepinize merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Tek deste halinde kolektife yönelik bir video. Konumuz ise aklınızdaki kişi, niyetinizdeki kişi neden durağan ve neden sessiz? Buna bakacağız. Siz de iyice niyetlerinizi alın. Neden sessizsin diyorum. Ve başlıyorum. Şöyle 3 kart alacağım. Şimdi şöyle söyleyelim. İlişkinizin aslında bu kadar okkalı bir bitişe sabitlenmesinin nedeni kişinin sorumluluk alamaması ve aslında ilişkinizde yeteri derecede çaba sarf etmemesi. Ve sizin beklentileriniz çok duygusal yapıda olduğunuz için onu bir hayli germiş gibi görünüyor. Çünkü şu anda kariyer hayatına daha çok öncelik sağlıyor. Neden sessizsin dediğimde senin önceliklerine el veremediğim için şu anda aslında susmak istiyorum ve bu ilişkinin diyor toparlanması için kendimi değiştirmem gerektiğinin farkındayım ve ben bu çabayı şu anda sarf edemem bir ketumluğu ve enerjisi var. Lütfen beni takip etmiyorsanız, abone değilseniz kanalıma çok kısa bir hareket, abone olmayı unutmayın. Bireysel danışmanlık için de hesabımda bulunan, kanalımda bulunan açıklamalar bölümünde yazan numaramdan bana ulaşabilirsiniz.